Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz JüpiteR. Şimdi mama aldım ben, on beş kiloluk, onları dökeceğiz. Biraz köpek bulduk. Bulana kadar da gerçekten çok derecede gezdik. Yani iki köprü geçtik ve buraya geldik. Önce bir etrafı göstermek istiyorum. Ve tekrardan ben. Şuradan arka manzarayı görüyorsunuz. Bence çok güzel. Burada bir, iki, şurada bir tane var. Üç. Vardır mutlaka birkaç tane daha. Bir de dört beş tane de aşağı tarafta var. Önce onlara dökeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş geze geze nerede ne köpek bulursak. Bu arada köpek sayısı çok derecede azalmış. Çin'e falan mı satıyorlar? Çok merak ediyorum gerçekten. Hadi o zaman başlayalım. Geç. Ben mamayı taşıyamadığım için arkadaşım yardım etti. Şöyle oraya döktük. Önlerine döktük. İşte orada döküldü. Ondan sonra bir kısmı orada. <laughs> Yerim canınızı. Bir tanesi var ya, çok tehlikeli. Üzerime atlayıp atlayıp durdu. Ben çok korktum. <laughs> Manzara çok iyi. Orada geliyor iki tane. Gerçekten çok tatlısın ama ansızın şey yapmayalım, tamam mı? Bir tık niyeyse korkuttunuz beni. Tamam, anlıyorum. Bak git oraya da mama döktük. Peki. Şu anda bölgenin arka tarafına doğru geldik. Yani aslında giriş tarafına, ikinci köprünün oraya şimdi göstereceğiz. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de köpek var. Bunları da böyle bölge bölge koyduk. Şimdi onları da gösteriyorum.
Benim korku yüzümden okunuyordur diye düşünüyorum. Niyeyse onlar kilitlendi mi? Çok korktum bir ben burada. Çok çünkü kocamanlar, big boss. Ah, çok az mamamız kaldı. Ona giderken görürsek onlara falan vereceğiz. Bak bak nasıl kuyruğunu şey yapıyor. Sen var ya sen, yanık seni. Biz döndük, onlar yattı. Ben de tam röntgenciyim bu arada. Aley, Allah hayrımızı kabul etsin ama devamı var tabii ki de, burada bitmiyor. O yüzden bana, bak bana, sana mama vereceğiz. Sana mama vereceğiz. Acı, <laughs> kurban olurum o sevincine. Bu da var. Biraz korkuyor. Hı. Afiyet bal şeker olsun. Ölmem mi? <laughs> Kurban olurum senin o bakışına. Akıllı. Afiyet olsun. Oy. Sen çok tatlıymışsın ama. Afiyet olsun. Bana alsın, hırlama. Korkuyorum zaten senden. En güzeli şu yiyor. Bu da acıkmış. Oh, kurban oluyorum. Bu da yiyor. Ve mamamızı da bu arada çöpe attık. <gasps> Ölmem mi? Biraz arkası dönük. Şunu yiyişine bayıldım.
Diğer tarafta da var aşkım. Niye onu yemiyorsun? Arkadaşlar çok güzel bir kapanış yapayım dedim. İçim çok rahat. Şu anda acayip derecede ses var diye sesim gelmiyor olabilir çünkü mikrofon yok. Manzara güzel, biz güzeliz. Mamamızı dağıttık, içimiz huzur dolu. Sizleri çok seviyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Muah.